Son zamanlarda internette hurmanın içine limon sıkmak viral hale gelmiş durumda. Peki hurmanın içine limon sıkmanın gerçekten faydası var mı? İşte bu sorunuzun cevabını bu videomuzda vereceğiz. Değerli dostlar, demir vücudumuz için hayati bir mineral. Sağlıklı kan hücrelerinin üretiminde, oksijen taşınmasında ve enerji metabolizmasında önemli bir rol oynar. Demir eksikliği yaygın bir sağlık sorunudur ve yorgunluk, halsizlik, zayıf bağışıklık gibi belirtilere neden olur. Neyse ki doğal bir çözüm olarak hurmanın içine limon sıkmak demir eksikliğiyle mücadelede etkili bir yöntem. Bu videomuzda hurmanın ve limonun sağlık açısından faydalarını, demir eksikliğiyle mücadeledeki önemli rolünü konuşacağız. Hurma doğal bir yüksek demir içerikli meyvedir. Bu lezzetli meyve vücuda demir sağlamak için mükemmel bir kaynak. Demir, kan hücrelerinin üretimi için gerekli. Hurmadaki doğal demir içeriği vücudun demir seviyelerini arttırarak anemi riskini azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca hurma, lif, potasyum, magnezyum ve B vitaminleri gibi besin maddeleri bakımından oldukça zengin. Sindirime de yardımcıdır. Enerjinizi arttırır. Genel sağlığınız üzerinde olumlu etkiler bırakır. Limonsa C vitamini açısından çok zengin bir meyve. Bağışıklık sisteminizi desteklemek istiyorsanız harika bir besindir limon. Limonun faydaları sadece C vitamini ile sınırlı değil. Limon ayrıca vücutta demir emilimini arttırmaya yardımcı olan sitrik asit içerir. Demirin bitki bazlı kaynaklardan emilimi hayvansal kaynaklardan daha zor olabilir. Ancak limonun içinde bulunan sitrik asit, bitkisel demirin emilimini arttırarak vücut için daha kullanılabilir hale getirir. Bu da hurmanın demir içeriğini daha etkili bir şekilde kullanmanızı sağlar. Hurmanın içine limon sıkmak, iki güçlü besini birleştirerek sağlığınıza ekstra fayda sağlar. Bir hurmanın içine sıkılmış limon suyu demir emilimini arttırır, vücutta demir seviyelerini yükseltmeye yardımcı olur. Bu basit ve doğal yöntem özellikle vejetaryen veya vegan beslenen kişiler için de önemli. Çünkü bitkisel demir kaynaklarının emilimi daha düşük olabilir. Hurmanın içine limon sıkmak, demir eksikliği yanında C vitamini eksikliği olan kişiler için de hayati önem taşıyor.